Merhaba, ismim Aslıhan Arıkan, Ambalaj Sanayicileri Derneği Genel Sekreteriyim. Bugün sizlere döngüsel ekonomi hakkında bir önceki sunumdan daha detaylı bir bilgilendirme yapmaya çalışacağım. Sunum içeriğinde ana başlıklarımız lineer ve döngüsel ekonomi, atık hiyerarşisi, plastikler ve çevre, Avrupa Birliği Döngüsel Ekonomi Paketi ve tek kullanımlık plastik ürünlerle ilgili mevzuat olacaktır. Bir referans ile sunumuma başlamak istiyorum. Bir grup sanayici ve entelektüelin isteğiyle MIT, Massachusetts Institute of Technology araştırmacıları tarafından 4 yılda bir kitap hazırlandı. The Limits to Growth, Büyümenin Sınırları isimli bu kitap 1972 yılında Amerika Birleşik Devletleri'nde yayınlandı. Ülkemizde de 1978'de birinci basımı gerçekleştirilmiş. Kitap 5 değişken üzerinde duruyor. Hızlı nüfus artışı, gıda üretimi, sanayileşme hızı, çevrenin kirlenmesi ve yenilenemez doğal kaynakların tükenme hızı o günkü seyrinde ilerlerse ekonomimizi nasıl bir gelecek bekliyor? Kitaba göre gezegenimizdeki ekonomik büyüme bugünden itibaren 60 yıl sonra sınırına dayanacak. Dünyamız sınırlı kaynaklara ve sınırlı atık bertaraf alanlarına sahip. Öte yandan ekonomi her yıl milyarlarca ton ham madde ile büyüyor. Büyümeye karşılık atıkların %60'ı gömme, düzenli depolama alanlarına gidiyor veya çevreye bırakılıyor. OECD tarafından 2019'da yayınlanan 2060 yılı ham madde raporuna göre 1970'te 27 milyar ton, 27 gigaton olan ham madde kullanımı 2017'de 89 gigatona ulaşmış. 2060 yılında 167 gigaton olması tahmin ediliyor.
Ham maddeyi tüketme hızımızı düşündüğümüz zaman lineer ekonomiden, yani mevcut ekonomik model olan al, yap ve attan vazgeçmemiz, döngüsel ekonomi modelini yap, kullan, geri dönüştür anlayışını benimsememiz gerekiyor. Ancak bu şekilde çevreyi korumak ve kaynakları dikkatli harcamak, ekonomik refaha ulaşmak ve bunu devam ettirebilmek, sosyal refaha ulaşmak ve herkes için eşit bir dünyada yaşamak amacımıza ulaşabiliriz. Sınırlı kaynaklarımız var. Bakış açışımızı değiştirmemiz gerekiyor. Bir örnek vermek istiyorum. Tek kullanımlık kişisel hijyen ürünlerinin oluşturduğu çevre kirliliğini düşünelim. Kullandığımız maskeler virüslerin yayılmasını önlemede etkili. Maskelerin çoğu arasında plastik bir katmanın da olduğu birkaç katmandan oluşuyor. Maskeler genellikle tek kullanımlık, bir kere kullanıp atıyoruz. Hastanelerde tek kullanımlık maske kullanımı sonrası oluşan maske atıkları için geri kazanım amaçlı ayrı toplama yapılıyor. Peki diğer insanlar ne yapıyor? Diğer insanlar işte fotoğrafta gördüğünüz gibi maskeleri çevreye atıyor. Bir çözüm maskelerin de tekrar kullanılabilir olacak şekilde geliştirilmesi gerekiyor. Ülkemizde yaygınlaştırılmaya çalışılan sıfır atık projesi de dikkate alındığında COVID-19 pandemisinden dolayı iş yerlerinde ve evlerde maske, eldiven, bone gibi tek kullanımlık hijyen atıklarının da ayrı olarak biriktirilmesi gerekiyor. İçerikte belirttiğim üzere atık hiyerarşisi Avrupa Birliği'nin atık önleme politikasını belirliyor. Atıklar için en çok tercih edilmesi gereken yöntemden en az tercih edilmesi gereken yönteme göre bir sıralama atık hiyerarşisi. Önleme, tekrar kullanım, geri dönüşüm, geri kazanım ve son seçenek olarak bertaraf diyebiliriz. Önümüzdeki yıllarda önleme ve tekrar kullanım en çok tercih edilen basamaklar olacaktır diye tahmin ediyoruz. Sektörümüz açısından düşünürsek geri dönüşüm sektörümüzün son savunma hattıdır. Ürünlerimizin geri dönüşümü için işbirlikleri yapmalı ve kaynaklarımızı korumalıyız.
Döngüsel ekonomi sistemini açıklamadan önce plastikler ve çevre hakkında konuşmak istiyorum. Plastikler modern hayatımızı şekillendiren malzemelerdir. Sağlık, teknoloji, ulaşım, perakende, spor gibi birçok alanda insanların hayatına girmiş ve hayatlarını kolaylaştırmıştır. Ambalaj sektörü ise plastiğin en çok kullanıldığı sektördür. Hacmen plastiğin yaklaşık %40'ı ambalaj sektöründe kullanılmaktadır. Maalesef plastik atıklar, plastik ambalaj atıkları çevresel nedenlerden dolayı negatif propagandayla karşı karşıyalar. Oysa ki bizim bu ambalajlara ihtiyacımız var. Gıda atıklarını azaltmak istiyor isek ambalaj tek çözüm. Ancak plastik atıklardan kaynaklı kirlilik ise çok önemli bir sorun olarak karşımıza çıkıyor. Plastik üretimi son 50 yılda 20 kat artmış. Bu ürünlerin doğada yok olma süresi malzeme türüne göre 500 ila 1000 yıl arasında değişiyor. Bildiğiniz üzere Çin devreden çıktı. Plastik atıklar 2018 yılından beri Çin'e gönderilemiyor. Öte yandan Türkiye'nin plastik atık ithalatı ise 2018'den beri artıyor. Atık yönetimi açısından OECD ülkeleriyle ülkemizi karşılaştırdığımızda OECD ülkelerinde yaklaşık %36'lık bir geri kazanım yapılır iken, geri dönüşüm ve %20'lik bir geri kazanım yapılır iken Türkiye'de bu rakam %10 seviyesinde. Her yıl binlerce ton plastik atık düzenli depolama tesislerine gidiyor. Bu kısa vadeli bir çözüm, sürdürülebilir bir çözüm değil. Peki ithal etmemize gerek var mı? Hayır. Biraz önce de belirttim. Sorun plastik değil, sorun plastik atıklardan oluşan kirlilik. Yeni bir yaklaşım gerekli. Daha döngüsel bir ekonomiye geçmek için derhal harekete geçmeliyiz. Ellen MacArthur Vakfı tarafından gündeme getirilen yeni plastik ekonomisi ile yenilenebilir kaynakların kullanılması, daha az malzeme kullanarak ve daha çok geri dönüşüm yaparak bir gelecek kurgulanmaya çalışılıyor. Tabii iklim değişikliği sorununu da unutmamalıyız.
Dünyadaki mevcut emisyonların %55'i enerji ihtiyacından kaynaklanıyor. Yani arabalarımızda kullandığımız yakıt veya her saniye muhtaç olduğumuz elektrik üretiminden kaynaklanıyor. Geriye kalan %45 ise ürünlerin imalatında açığa çıkıyor. Peki biz 2050 yılında sıfır emisyon hedefine nasıl ulaşacağız? Üretimimizden kaynaklı bu %45'lik emisyonu tamamen döngüsel ekonomiye dönüştürmeliyiz. Henüz başlangıç aşamasındayız. Kat etmemiz gereken daha çok yol var. Ellen MacArthur, İngiliz bir denizci. Kendisi aynı zamanda solo uzun mesafe yatçı. 2005 yılında dünyayı en hızlı dolaşan solo yatçı unvanına sahip. Kurduğu vakıf ile döngüsel ekonomiye geçiş odaklı yeni bir yaklaşımın öncüsü oldu. Ellen MacArthur Vakfı döngüsel ekonomiyi şekilde gösterildiği iki döngüyü içeren bir diyagram üzerinden tanımlıyor. Birinci yani yeşil döngü, kullanımdan sonra kalıntıların doğaya geri döndürüldüğü biyolojik bir döngü. İkinci döngü ise mavi döngü, teknik bir döngü. Ürün, bileşen ve malzemelerin israfını en aza indirecek şekilde tasarlanan bir teknik döngü. Döngüsel ekonomide malzemeler, materyaller biyolojik ya da teknik döngülerde kullanılıyor. Ürün ve hizmetlerin çevresel etkisi değer zinciri boyunca en aza indiriliyor. Döngülerle ilgili teknik detayları kısaca göstermek isterim. Bir numaralı şekildeki en içteki döngü, yeniden kullanım yoluyla malzeme kullanımının en aza indirilmesi anlamına geliyor. Döngü ne kadar dar ise kullanıma geri döndürülmesi için o kadar az değişim gerekiyor. Böylece daha yüksek bir tasarruf sağlanıyor. İkinci şekilde daha uzun döngü, yeni bir bileşenin üretilmesini önlemek için birbiri ardından gelen yeniden kullanım döngülerinin en fazla sayıya ulaştırılması anlamına geliyor. Üçüncü şekil basamaklı döngü. Değer zinciri boyunca daha önce kullanılmış ham maddeler mevcut malzemelerle birlikte değiştirilerek, çeşitlendirilerek bir sonraki döngü için yeniden kullanım anlamına geliyor.
Son olarak dördüncü şekildeki saflık, ham madde ve girdilerin saflığı ise kaliteyi korurken toplama ve yeniden kullanma verimliliğini de arttırabilmek için kontamine malzemelerden kaçınmayı hedeflemek anlamına geliyor. Şimdi ben size çok basit bir örnekle döngüsel ekonomiyi özetlemek istiyorum. Örneğimiz Philips'ten. En içteki döngüden başlayalım. Ürün kullanım sırasında servis hizmeti alarak yeniden kullanılıyor. Kullanımı bir süre daha böylece devam ediyor. Kullanıcı ürünü iade ettikten sonra üretici ürünü yenileyerek yeniden satış ve dağıtımını gerçekleştiriyor. Daha sonra kullanılabilecek parçalar başka ürünlerde kullanılıyor. En sonunda da ürün geri dönüşüm sürecinden geçerek başka bir ürün imalatında kullanılıyor ve yeniden üretim, satış, dağıtım zincirine dahil oluyor. Özetle döngüsel ekonomi budur. Avrupa Birliği Döngüsel Ekonomi Paketi ile tek kullanımlık plastik ürünlerle ilgili mevzuatı birlikte anlatmak istiyorum. Avrupa Birliği Döngüsel Ekonomi Paketi'ni mevzuat açısından kontrol ettiğimizde bir yandan atıklarla ilgili mevzuatı gözden geçirirken diğer yandan da döngüsel ekonomi eylem planı, plastiklerle ilgili strateji ve tek kullanımlık plastiklerle ilgili mevzuat olarak bir çatı şema oluşturduğunu görüyoruz. Döngüsel ekonomi eylem planı, yani Avrupa Birliği'nin aslında plastiklerle ilgili stratejisine göre 2030 yılında gelindiğinde bütün plastik ambalajların ya tekrar kullanılabilir ya da geri dönüştürülebilir olması hedefleniyor. Geri dönüştürülmüş plastiklere olan talebi en az 4 kat arttırmak istiyorlar. 2030 yılına kadar plastik atıkların %50'sinden fazlasını geri dönüştürmeyi hedefliyorlar. Ve tabii 2030'a kadar bu atıkların toplama, ayırma ve geri dönüşüm kapasitesini 4 kat arttırmayı hedefliyorlar. Ayrıca 2025 yılına gelindiğinde 10 milyon ton geri dönüştürülmüş plastik kullanımına yönelik bir özel hedefte bulunuyor.
Bu mevzuat tek kullanımlık plastik ürünleri şöyle tarif ediyor. Tek kullanımlık plastik ürün tamamen veya kısmen plastikten elde edilmiş, üreticisi tarafından aynı amaç için yeniden doldurulması veya kullanılması amacıyla tasarlanmayarak piyasaya sürülmüş, birden fazla kullanımı mümkün olmayan ürün. Tablo 1'de tek kullanımlık plastiklerle ilgili Avrupa Birliği'nin eylem planı özetlenebilir. Örneğin, içecek şişeleri için şişe kapağı şişeden ayrılmayacak bir tasarım gerekliliği tablodan görülebilir. Veya sigara izmaritleri için genişletilmiş üretici sorumluluğu getirileceği açıklanıyor. Ayrıca plastik şişeler için 2029 yılına gelindiğinde %90 ayrı toplama zorunluluğu da bulunuyor. Bir de Avrupa Komisyonu'nun ikinci mevzuat uygulama çizelgesine göz atalım. Örneğin bu yılın sonuna kadar plastik pipetler ve tek kullanımlık polistiren kaplar için satış noktalarına bazı kısıtlamaların getirilmesi planlanıyor. Ayrıca önümüzdeki yıldan itibaren de PET içecek şişelerinde kullanılan ham maddelerin %25 geri dönüştürülmüş içerikte olmasına yönelik bir doğrulama ve hesaplama yönteminin ilan edilmesi hedefleniyor. Biz de üreticiler olarak bu hesaplama yöntemini büyük bir merakla bekliyoruz. Peki biz ambalaj üreticileri olarak ne yapmalıyız? Üretim süreçlerinde kaynak verimliliği ve döngüsel ekonomi temelli dönüşmeliyiz. Daha az malzeme kullanarak tasarım yapmalıyız. Ambalajın mono, tek malzemeden üretilmiş olması çok önemli bir hale geldi. Karışık kompozit yapılardan uzak durulmalı. Yeni nesil malzemeler olarak bildiğimiz biyobozunur malzemeler için maalesef yeterli sayıda küresel tedarikçi yok. Dolayısıyla petrokimya esaslı plastik ürünlerin kullanımı devam edecek. Öte yandan çevre dostu, yani geri dönüşüm içeriği arttırılmış malzemeler kullanmalıyız. Ellen MacArthur Foundation, Polyolefin Circular Economy Platform gibi girişimlere üye olarak bu kuruluşlar desteklenebilir. Sonuç olarak daha çok geri dönüşüm yapmalı ve güzel gezegenimizi hep birlikte korumalıyız.
İsmim Aslıhan Arıkan, Ambalaj Sanayicileri Derneği Genel Sekreteriyim. Dinlediğiniz ve göstermiş olduğunuz sabırdan dolayı hepinize teşekkür ederim.